Fiyatlandırma Akademisi'ne tekrardan hoş geldiniz. Bugün size yine canlı kanlı hayatımızdan bir örnekle bir araba alım satım senaryosuyla yaptığımız karın doğru bir kar olup olmadığını analiz edeceğiz. Bunu yaparken de yine gündelik bilgileri kullanacağız. Hiç vakit kaybetmeden örneğimize geçelim. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü örneğimize Excel üzerinden rakamları göreceğiz, onları hesaplayacağız. Bu yüzden temel seviyede bir Excel bilgimizin olması önemli olabilir. Eğer bu konuda eksikliğinizi görüyorsanız bizim şu an YouTube kanalımızda yayınladığımız ücretsiz Excel derslerini takip edebilirsiniz. Orada elimizden geldiğince size Excel ile ilgili bilgileri aktarmaya çalışacağız. Evet, vakit kaybetmeden örneğimizin üzerinden geçelim. Şimdi ben 1 Nisan 2023 tarihinde bir araba alıyorum. Bu arabanın değeri de o zaman 1 milyon 200 bin liraymış. Ben 1 milyon 200 bin lirayı ödüyorum. Arabayı alıyorum. İşte galericiysem galerimin otoparkına çekiyorum. Eğer bir işte garajım varsa garajıma çekiyorum. Veyahut da kullanıyorum. Kullandıktan sonra satıyorum. Sonra belli bir zaman geçtikten sonra ben bu arabayı satmak istiyorum. İşte Ağustos'un başına geldim. Lakin bakıyoruz ki işte bizim bir arabamızın piyasa değeri var. Çünkü genelde bu tarz fiyatlandırmalarda piyasa önemlidir. Yani arz ve talep doğrultuda bizim fiyatlarımız belirleniyor. Bakıyoruz fiyatımıza 1 milyon 350 bin olmuş. İşte bu 3 aşağı 5 yukarı böyle seviyelerde geldiğini görüyoruz. Biz 1 milyon 350 bini satsak o çok güzel. Yani biz burada 150 bin lira kar elde edebiliyoruz. Yani bunu görüyoruz. Basit bir çıkarma işlemiyle de. 150 bin lira güzel para. 4 ayda. Uhu, bunu diyebiliriz. Lakin gerçekten 150 bin lira kazandık mı? Ya da kazandığımız 150 bin lira gerçekten bir kar mı? Gelin bunu analiz edelim işte bu örneğimizde. Şimdi bildiğiniz gibi bir dönemden geçiyoruz. Bu dönem enflasyonist bir dönem. Özellikle Türkiye'de yüksek enflasyon söz konusu. Böyle bir ortamda yani TÜİK verilerine rağmen enflasyonumuz yükseklerde çıkabiliyor. TÜİK verileri de bizim işte faiz oranlarımızı belirliyor. Yine burada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın para politikaları da önemli. Şöyle bir şeye bakıyoruz. Enflasyona göre bir faiz oranı baktığımızda işte %3 civarında aylık bir enflasyondan söz edebiliriz şu anki konumda. Aynı zamanda bir dolar paritesi de var bizim artık. Herkesin belki ülkemizdeki 10 yaşındaki çocuğun bile takip ettiği bir parite. Çünkü sürekli hareket halinde, sürekli yukarı doğru gitme eğiliminde. Böyle bir ortamda doların da etkisini bizim satış fiyatlarımızda, cebimizdeki parada bile hesaplar olduk.
Bu örneğimizde doların da etkisini göreceğiz. Dolar etkisi görmek için ihtiyacım olan iki kalem vardı. Bir, 1 Nisan, yani arabayı satın aldığım günkü para kuru, dolar kuru 20.87. İkincisi ise 1 Ağustos, yani arabayı sattığım günkü dolar kuru. Neymiş? 29.8. Tamam, bunda bir sorun yok. Bunları aldım. Hemen hızlıca basit bir hesap yapalım. Hesabımızın ilk aşamasında biz bu parayı 1 milyon 200 bin lirayı 1 Nisan'da arabaya yatırmak yerine 4 aylık mevduata yatırsaydık. Çünkü aradaki mesafe 4 ay. Şuradan direkt bu şekilde çıkartırıp görebilirim. Yani şu anki güncel tarihten arabayı satın aldığımdaki tarihi çıkarttırdığımda evet 4 aylık bir süreç. 4 aylık süreçte ben bu parayı faize yatırsaydım, yani tabiri caizse mevduat hesabına yatırsaydım, şöyle bir şey çıkacaktı. Basit bir formülle ana para çarpı faiz oranı üssü dönem. Faiz oranımız da 1.03 olacak. Yani 1 artı 0.3'ten gelecek. Dolayısıyla bizim 1 milyon 200 bin liramız 1 milyon 350 bin 611 olacak. Evet, ben arabayı 1 milyon 350 bin liraya sattığımda güzel. Tam da şu an hani arabayı satmak yerine mevduat faizine koysaydım oradan da aynı parayı alacaktım. İçim rahat. Bundan yana bir sıkıntı yok. Lakin bu farklı bir şekilde de oluşabilirdi. Mesela biz bu arabayı 1 milyon 300'e satsaydık, işte o zaman mevduat hesabına para koyduğumuzda daha çok para elde edebiliriz. Veyahut da tam tersi. Türkiye'de bir süre faizler düşüktü. Mevduat faizleri de dahil buna. Kur korumalıyı şu an denklemin dışına çıkıyorum çünkü o öngörülebilir bir orandan bahsetmiyoruz orada. Burada ola ki o düşük faiz göstergeleriyle mevduat hesabını yönetseydik muhtemelen mevduat hesabımız 1 milyon 250 bin, 1 milyon 300 bin arasında bir rakama tekabül edecek. Bu ortamda da arabayı almak daha mantıklı olurdu. Böylelikle ne oluyordu? Yani benim paramın değeri biraz olsun korunmuş oluyordu. Neye karşı? Arabanın arz ve talepteki fiyat değişimine karşı. Lakin şunu söyleyebilirim. Çok fazla mesela ev ve araba alıp kenarda tutan insanlar da görüyorum. Bunun sebebi de işte biraz buydu. Düşük faizin olduğu yerde insanlar faizden kazanamadıkları paraları başka yerden kazanmaya yöneliyorlar. İşte böyle bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi biz ikinci senaryoya geçelim. Çok konuştum, biraz uzattım. İkinci senaryoda şöyle bir şey yapacağız. Bakıyoruz. Biz o gün 1 milyon 200 bin lira dolara yatırsaydık, yani 20.87'den dolara çevirseydik, aradaki komisyonu falan şu an için geçiyor. Ne kadar dolarımız olacaktı? 57.500 dolar yaklaşık.
57.500 doları ben kasama koysaydım, banka hesabıma koysaydım, 4 ay sonra ben bunu bozdursaydım ne olurdu? İşte o rakamı şimdi size gösteriyorum. 1.713.000 TL olurdu. Bu her zaman öngörülebilir değil. Bu tahmin edemeyiz. Belki etsek bile güvenemeyiz bu tahminimize. İşte bu noktada yani dolara karşı bizim paramız ne kadar değerli korumaz, bu biraz da şansa kalıyor. Şansa demeyelim, belki de doğru kokuyu almakla alakalı. Evet, biz 1.713.000 lira kazanmış oluyorduk doları bozdurduğumuzda. Bizim karımız kaç olur? 513.000 TL. İşte burada tam şuna bakıyorum. 150.000 TL benim için, pardon şöyle tutayım. 150.000 TL benim için gerçekten kar mı? 513 durduk ya. Belki mevduatta bile hani zayıf kalabilirdim. Ama dolar kuru karşısında benim 150.000 lira zayıf kaldı. İşte bu senaryoya göre biz bunu 1.350.000 lira sattığımızda kar elde edemiyoruz diyebiliriz dolara karşı düşündüğümüzde. Peki ne yapacağız? Çözüm ne? Fiyatı mı arttırıyor? Fiyatı arttırırsanız satamazsınız. Piyasası belli. Ne yapmamız lazım? Yani burada yapacak hiçbir şey yok. Sadece şunu yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Böyle bu formülü, mesela bu Excel dosyasını alacağız. Biz henüz daha satmadık. Burası şu an için boş kalsın. Alış fiyatımızı yazalım. O gün, yani mesela şurası, şu yeşil taraf yapıyorum buraları özellikle. Şöyle kontrolle tutup yeşil yapıyorum. Buralarını gün be gün takip edebilirim. Ne demek gün be gün? Yani ben mesela 1 Ağustos'a geldim. Daha henüz arabamı satmadım. Veyahut da 1 Ağustos da demedim. 1 Haziran'a gidelim. 1 Haziran'a geldim. Arabamı henüz daha satmadım. Siteye bakıyorum, işte piyasaya bakıyorum. Benim arabamın değeri 1 milyon 300. Sonra gelirim şurada mevduattaki bir oranı düşünürüm. Derim ki mevduatta kalsaydı ne olurdu 2 ay içerisinde. Onun bir rakamını çıkarırım yine. Güncel bir rakam görürüm. Ve piyasadaki rakamla, işte piyasadaki rakamdan bana kalan parayı dediğim. Buradaki mevduattan gelen kar ne durumda? Eğer zayıf kalıyorsa benim piyasadaki kar mevduattan gelen kâra göre, o zaman kesinlikle vakit kaybetmeden belki arabayı elden çıkartmamız gerekir. Bunları gün be gün düşünmemiz gerekiyor. Veyahut da şöyle bakacağız, bakıyoruz ki mevduata göre araba iyi seviyelerde. İşte mevduatta o an 100 bin lira kar gelmedi ama arabanın piyasadaki değeriyle şu an 150 bin lira para kazanabilirim. İşte o an satıp satmamak yine bizim elimizde. Daha fazla para kazanabiliriz. Ama ekside kalıyorsak da işte o zaman da burada yine stratejik davranmamız gerekiyor.
Beklememiz mi gerekir? Yoksa bir an önce bozup başka bir enstrümana mı geçmemiz gerekir? İşte bu tabloları takip etmek gerekir. Peki fiyatlandırma burada nerede diyorsunuz? Fiyatlandırmanın formülü şu biliyorsunuz. Fiyat eşittir maliyet artı kar. Karı arttırmak istiyorsanız, fiyatı artıramıyorsanız yapacağınız tek şey maliyeti azaltmak. Bu nasıl olur? Bu da işte satın alırken alabildiğince en düşük fiyattan satın almaya kalkışacaksınız. Yani piyasası evet 1 milyon 200 bin olabilir. Ama belki 100 bin lira aşağısında aracı aramaya başlayacaksınız. Bulabilirsiniz. Yani 100 bin belki çok abartı bir rakam. Bulabilirsiniz ama şunu söyleyeyim. Yapmamız gereken şey alırken kazanmak. Alırken doğru rakamı elde etmek. Onun haricinde başka bir hedefimiz olmamalı. Ve bu tabloyu da gün be gün takip etmeliyiz. Gün be gün şu rakamı güncellemeliyiz. Dolar kurumuzu güncellemeliyiz. Aylık mevduat şeyine de bakmamız gerekiyor. Mevduattan gelen getiriye de bakmamız gerekiyor. Bu üç parametre içerisinde piyasadaki fiyatı anlayıp doğru yerde arabamızı satmak gerekir. Fiyatlandırma işin tam burasında. Evet, bugünlük çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu şekilde bir çalışma yaptık. Dediğim gibi bu dosyayı da sizinle paylaşırım. Umarım anlaşılır olmuştur. Takıldığınız bir yer olursa yorumlara yazın. Veyahut da bize mail de atabilirsiniz. Biz en kısa sürede sizlere cevap vermeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.